Biraz ben de sıhhiyeci oynayayım bakalım.
Oradalar.
Aslında kule var ya, saat kulesi gibi. Orayı roketle direkt patlatmak lazım burayı. Sniperlar hep oraya çıkıyor.
Arroy Bliyat. Oradalar, geliyorlar.
Захватим цель!
Ay alın ben. Bir C yapayım.
We have taken objective Apples.
Нужно захватить цель, чтоб ее!
Aşağıda aşağıda. Oğlum mermiler nereye gidiyorsunuz lan?
Amcalar. Hani neredeler? Oha, B'yi buradan çekebiliyoruz mu? Çok iyi.
Gördüm.
Amına kodumun atı korkuttu beni.
Geldim la.
Koş la koş.
Ne oldu, ben siz bir şey yapamadınız mı amına koyayım?
We have taken objective Butter.
Kafamıza roket atıyoruz.
Benim bir göz nişancı kulesi bulmam lazım kendime ya.
Вот, лови, аптечка!
Ananı sikeyim, evin içinde taramalı var ya. Adam taramalıyla geziyor orospu çocuğu. Bu H D'nin kaçın.
Abi içeride ne işin var senin? Benim bombaya niye patlamadı bu? Hah. Adam.
Biraz geç patlıyor. Tüm niye içe kendini tutuyor.
Yok lan yok. Yere koyulan bir tuzak mayın var ya. Ölme.
Ananı sikeyim.
Kafanı.
Вот тебе аптечка!
Ölme dedim kardeş.
Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır kanka.
Ранен! Я тебя подлатаю!
Spasiva.
Ben komple çataya çıktım ya.
Аптечка! Используй с толком! Спасибо, приятель!
Adam adam. Ne yapıyorsun lan burada sen?
Amın evladı.
Hayır baba.
Beni nereden gördün orospu çocuğu sen? Aa evdeymiş. Uçak yok mu kanka ya, uçak sürek?
Bombası yanıyor lan.
Burada yok herhalde.
C'yi aldık ha.
Abi binada!
Lan oğlum ben onu nasıl öldüremedim? <laughs>
Держи аптечку! Это тебе аптечка!
Elimi sikeyim. <laughs> Kardeş niye bağırıyorsun?
Аптечка!
<laughs>
Lan lan lan. La oğlum ben nasıl öldüm ona ya?
Это тебе аптечка!
Babayın hayrına bir de kaldır.
Тебя же ранили! Надо подлечить!
Amına koyayım, binayı yıktı bunlar.
Kulem var.
Граната пошла!
Kerim ha.
Kardeş ben Çağrı'yı koruyayım da.
Аптечка! Подлечить!
Her yerden bomba geliyor amına koyayım.
Gel gel.
Adam nereden gördü beni ya? O çocuğum kulede adam var kulede.
Burada pus, burada pus, burada pus.
Kulede kulede. Kilisenin büyük kulesinde adam var.
Çağrı, Çağrı geç karşıma.
Abi kilisenin büyük kulesi Süleyman.
Geç karşıma.
Süleyman.
Koy götünü abi, biz güzel yere pus. Şimdi çatır patır.
Abi sizi vuracak yukarıdan tepeden bak. Herkes avlıyor adam oradan.
Tamam birader biz kimse...
Kuleye push.
Kuleyi yık ya, taarruz al, roket at amına koyayım. O kulenin ananı s**.
Var bende.
Orada kulenin içinde de var. Yatıyor adam bir tane sağda köşede ya da bir de üstte var.
Gördüm.
Ben o kuleyi sikeceğim şimdi, bekle. O kule bu, bu haritanın hatası. Amına koyacağım onu.
Adam ölmüyor.
Headshot kuledeki düştü. Kuledeki düştü.
<laughs> Öldü amına koydum.
Bir tane daha var kule dolu abi.
Ona vurayım dur.
We have lost objective Charlie.
Patlatıyorum kuleyi. Hı, yıktım orospu çocuğunu.
Altında ben varım lan kulenin. Hala adam var bu arada.
C side'ı veriyoruz. C side'ı veriyoruz.
Öldürdüm salağı.
C side'ı verdik abi.
Hala adam var lan.
Цель!
Vallahi sizdeki de tam şeymiş lan.
Захватим ее! Здесь их штурмовик!
Merdivene bakıyor beyniniz.
C'ye geliyorum.
C'ye koşuyorum ben de sniper'la. Amına koyayım ben de.
C'nin üstü de dolu. Yol tarafı da dolu.
Dolu mu? Alt tarafı dolu ya. Girdim ben sayda.
Tamam gir gir, bizim adam var. Şey var. Zırhlı var. Alırız burayı.
Aa bu taraf bu taraf kalabalık. Su altında köprü altı köprü altı iki. Köprü altı iki.
Gördüm de öldüm ya.
Amına koyayım köprü altı iki lan. Bak köşeye pusmuş yavşaklar.
üç dört oldu, dört oldu ora. iki kişi daha doğdu adamlarda.
Oraya almamız lazım bizim.
Geleceğim. Şeyde doğ. Battle Beer'da.
Doğamıyoruz ateş altında. Geri zekalı kanka.
Alırız ya, orada zırhlı var bizim. Hı. Amına koymuş bizimkiler.
Aldık o ibneleri.
Amına koyduğum gitmiş mortar almış ya. Operasyon oynuyor sanki. B B.
Они не возьмут эту цель!
B, nerede B'de adam ya? Hiç göremiyorum adamlar B'deki.
Вперед! К цели!
Ananı sikeyim. İkidir yanımdan geçiyor mermisi. Gerizekalı vuramıyor beni. Ev içinde var bak gördün. Ev içi kanka, ev içi. Aa adam ne? Havanla oturttu kafamı.
Evin amına koydum. Evin de amına koymaz.
Kanka o şeyi uçuralım lan. O şeyi uçuralım, o arabayı. Bak araba köprüye doğru ilerliyor.
Aa ben geleceğim ona.
Kanka ben havan kuracağım, oturacağım ona, bekleyin.
Siktir et. Amına koyacağım ben onu.
Lan alev geldi, alev geldi.
Amına koyamadım. Ağaca çarptı. Aa patlattılar.
Ya sikeceğim, B'ye basıyorum. Ta nereye atıyor beni ya.
Oo. B ile D arası B'nin girişi evlerin orası çok kalabalık.
Kaldırdım beni, kaldırdım beni, kaldırdım beni.
Kanka bundan sonra operasyona geçelim ha.
Ben onun içinden geçtim.
Я займусь твоей раной. Аптечка пригодится.
Oğlum.
Tamam öldü öldü.
Пошла, берегись!
Orospu çocuğu ölmedi ya.
Аптечка пригодится!
Alevli mi geliyor anlamadım ki.
Kanka o H D R işi nasıl yapacağım ben şimdi?
Öldü ki.
Oyundan çıkmam mı lazım?
H D R kapat H D R'yi.
Yok ayarlarda var ya.
Oto, otoda olması lazım.
Nereden kapatacağım?
Açık kapa yok da.
Seçeneklerde mi?
Seçeneklere gir. Videoya gir. Advanced'de falan olması lazım.
Ha. H D R'yi nasıl kapatacağım?
Bir otodadır belki.
Sıfır mı yapacağım?
Onu kapalı yaptır bak.
O simsiyah oldu lan şimdi de. Ananı sikim, simsiyah oldu.
En üsttekiymiş ya.
E şu an daha iyi. Gene parlıyor.
Parlak.
Çok canlı renkler kanka. Çok güneş vuruyor gözüme ya.
Kardeş daha ne istiyorsun millet?
Kanka adam görünmüyor ışıktan. Odur mesela. Adam ışıktan görünmüyor.
Geliyor adam.
Beni kaldıracağım mı?
Amına koyduklarım ölün ya.
Oğlum bu arada bunların ne işi var lan?
İşte bu spawn noktalarını bilmek lazım ya.
Боеприпасы, это тебе! Вот патроны тебе!
Au. Ölme süre geliyorum üstüne doğru. Atacağım atacağım geliyor bir tane geldi. Tamam iyi evin içinde. Lan önümüzde lan. Eve girdi. Evde evde evde.
Hmm, yedin mi o kafana? Amına sok.
Evde ya. Amına koyayım ya.
Abi bu silahın sesi ne güzel geliyor lan buradan.
Dört tane evde var lan, gördünüz mü onları?
Hı?
B'de doğup yürüyeceğim o tarafa doğru.
C'ye arabayla geliyorlar.
Nerede? Ya gördüm. Tamam.
Zırhlı geliyorlar C'ye.
Sikeceğim onu. Bekle. Lan patlattım.
Tamam.
Arkadan da açtılar aradan. Aradan açtı bir tanesi.
Lan can atın lan.
Bir amına koy.
Ben uzaklara gideyim ya. Böyle dağın tepesine tepesine çıkayım. Biraz siz çatışın.
Tankın amına koydum.
Bana bana sıkıyor orospu çocuğu.
Adam vurun. Sonra çıkmış.
Amına kodum silahın sesine ısındı ya.
Beni nereden vuruyor kardeş anasın? Adam gelmiş C'ye sayda giriyor amına. Bundan bundan vurdu beni. Oha. Hemen taramalıyla. Olsun ya, iyi oynadı.
Ne kolsuzmuşsun zaten ya.
Bir tane arkamızda var. Bir tane bizim base tarafında var la evin içinde.
Oğlum alevli geldi lan.
O C'ye
Halfway there, we have the upper hand.
C'ye destek lazım.
Can verin amına.
O evin içindeler mi lan?
Sağ üstte vardı bir tane. Burada öl.
Ananı sikeyim buraya ne oğlum?
Oy.
Arkamızda lan adam arkamızda. Adam millet arkadan vuruyor millet. Arkadaki C tarafındaki evlerde o üç tane ev var ya. Orada piç. Lan oradan beleş kill topluyor.
Ölme kardeş lan.
Kardeş adam gelmiş la.
Aa, dedim doğar doğmaz ölüyorum. Sikeceğim bak ben böyle işte ha.
We are losing objective Butter.
Ağlama kardeş, dörde on beş nedir ya Osman? İnsan bir utanır amına.
Kanka onu söylüyorum sana ya. Zaten göremiyorum kardeş, ekranı göremiyorum. Oyundan çık gir yapacağım ben.
Bahaneler amına koyayım.
Kardeş çok parlıyor.
Ya kimse işaret de atmıyor bu ara ha. Q'ya basacaksınız amına.
<laughs> Adam headshot roket attım ama.
We are losing objective Charlie.
Senin var da bizim yok. Salak. Sniper oynadın mı? C'yi aldılar kardeş.
We have lost objective Charlie.
Ya sikeceğim ben böyle işte ha.
Sıktım gitmedi ya. A C'ye gitmiş.
C gitti, C gitti. Hocam Süleyman'ın üstünde.
Mortarlı var. Atlı da var orada.
Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni.
Kaldıramadım kanka, vurdu.
Kolsuz herif ya.
Защищайте нашу цель!
C'ye geçtim mecburen.
Abi bir şeye... Lan önüm var ya, adam dolu biliyor musun? on tane adam. Bombayı atayım da. Abla.
Atlı niye ölmüyor kardeş ya?
Amını sikeyim nasıl vuramadım?
An enemy armored vehicle en route.
Bak önünden adam kaldırdı lan.
Hmm, gördün mü? <laughs> Mermimi çaldı.
Amına koyayım. Geldi at geldi at geldi. Orada vereli geliyorum. Ata böyle tek atmanın şeyi bomba değil mi?
Bomba. Roket de tek atıyor sandım.
Kanka sikem A O P ile vurdu beni orospu çocuğu.
Amını sikeyim keşke sağdakine odaklanaydım. Enver Paşa. Enver Paşa bana iğne sapladı.
Emre Paşa sana sapladı mı?
İn abi şu şeylere in ya. Ben evde fena oynuyorum abi. Ev benim işim.
Oy anasından buna headshot attım.
Yandan kafama gözüme yedim ama. Nasıl bir baktır oğlum? Adama bir tane hit vuramadım lan. Altında çağır, altında adam.
Hmm.
An enemy armored train has arrived.
Bir tane vuramadım ama adam.
Atlı geliyor sayda. Düştü.
Aa, yukarı ne ara çıktı lan bu?
Tren gelir, hoş gelir.
Çatıda iki tane A P C var. Uzaktan uzaktan vuruyorlar C site'da. Tren geliyor lan. Ah ben alayım şeyi. Ee, treni uçurmaya gideyim ben ya. En sevdiğim şey tren bu oyunda. Treni savunuyorlar çok kalabalık ha.
B B B B B.
Oğlum geri nasıl düştü lan? Şunu bir düşeyim. Adam var ya bana nasıl şey veriyor. Destek veriyor amına. Adamın içinden roketi geçirdim lan.
Ha, parti de part damage yaptım. Ön, ön tarafı gitti.
Tren nasıl uçmadı lan, o kadar vurduk.
Skorun sağında canı var ya.
Bayağı düşedim bu arada ya.
Yarı yarıya gitmedi daha.
B'yi almış lan adam.
Bu taarruzun tüfekleri çok kötü ya.
S M G yok mu sende?
S M G var kanka da vurmuyor kardeş. Boncuk atıyor ya.
Yok be. Taarruzu da uzaktan sıkmayacaksın. Adamın dibine gireceksin.
İşte odur mesela.
Bu limpet bombası direkt patladı lan.
Kısa mesafe.
Site'de adam var ha. C site'de adam var.
Buradan mı da olsak?
We are losing objective Charlie.
Charlie gidiyor.
Обороняйте цель! Осторожно, штурмовик!
Nasıl ya?
C site geliyor.
C'nin içine girdiler. Ölmezsen sen de
Aha kit var. Kiti alacağım.
Tuttum C'yi. Attığımda amına koydum kanka.
A sentry kit is available near your location.
Amına koydum makineliği al. Çağrı sıhhiye alın gelin amına.
ben B'ye yöneldim ya.
Ben, ben de B'ye geliyorum o zaman.
Bunlar beni siker gidene kadar.
Süleyman üst, senin üstüne doğdum, ölme.
Sıhhiye lazım dayı ya. Öleceğim burada. Karşıya geçelim. Öldüm abi.
Aa buraya mortar. Vurma.
Orospu çocuğu ya. Evet ya. Ölme kanka, çağrı üstüne geleceğim. Ölme.
Gel.
Evin içinde üç dört kişi var evin içinde. Havan mı alsak acaba? İşlere.
Tren patladı patlayacak abi. Patlamış.
Abi nereden vuruyor ya? Adam arkamızdaki evlerde. Adam arkamızdaki evlerde.
Öldüm ben. O köprünün altında bir sürü adam var.
Arkamı...
Köprünün altını temizlememiz lazım.
Altına değil, üstündeler artık kardeş, üstündeler.
Altında da var beş on kişi.
Üstündeki evdekiler vuruyor kanka. Bütün damage'i.
Ben gelir, hoş gelir.
Kim bu? Ölme. Amına koyayım, öldü.
Havanına sokayım. Sen beni nereden gördün de vurdun?
Ben de doğun B'yi arkalayalım.
Ben doğdum ya. Köprüyü kesiyorum ben.
Dayı buraya havan atıyorlar değil mi?
Orospu çocuğu ya.
Adam arkanda lan.
Köprü altında low H P var bir tane. Vurdum ölmedi. A P ile. Ah vurdu.
Adam gördüm galiba.
Köprü altı iki, low H P bir. Asist ayarla bana sağ olun.
Var mı hala?
Ee, var. Geliyor bir tane soldan. Yukarıdan indireceğim.
İşaretle Q'yla.
İndirdim kanka. Sıkıntı yok.
Bir alev makinesi kiti tespit edildi.
Evin içinde var kanka.
Bunu bir alabilirsin.
Var. Düştüm amına koyayım. Arkanızda var evlerde. Sağ köşedeki.
Adamlardan alev makinesini aldım.
Ya bunlar arkalamış bizi ya.
Lan bizim adam.
Onu söylüyorum kanka sana işte.
A'dan geliyorlar amına koyayım.
Adam önüme koşuyor ya. Bizim adam izliyor ya. Adam arkalamış.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sıhhiye alıp gelebilecek var mı?
Ben gözcü oynuyorum kanka. Beğenmemiştiniz C'ye oynamamı. O yüzden oynamayacağım.
Lan oğlum şey aldım, kit aldım amına.
C'ye niye oynama kardeşim? Kesin size.
Ayıp denen bir şey var.
Sonra Osman Sığıyecı oynayarak puan kasıyor. Ha. Osman sizin götünüzü kurtarıyor. Amına koyayım.
Yaşıyor mu hala Süleyman?
Aha, aha.
Tamam geliyor.
Cam bastı biri. Kim bastı bilmiyorum da kendi kendine bastı galiba.
Geldim sana. beş saniye geliyor.
Çağrı kendi kendine basıyormuş lan.
Ama çok uzun zaman geçmesi gerekiyor.
Hmm, evet, evet.
B düştü.
Arkandayım Süleyman.
Lan oğlum bana niye sıkıyorsun amına? Güzel. Gel Çağrı bunların amına koy. Kalkayım ben gel.
Gel abi B'ye gel.
Geliyorum.
Girelim orada bekleme. Şu binaları cover alarak B'ye girmeye çalış. Uzaktan sıkacaklar.
Köprünün orada pusuyorlar la. Bitti zaten oyun. Bitti bitti kazandık abi.
B'ye ben bu şekilde giremem abi.
Düştüm ben.
Ben gö götümüzü tutayım ben, olur mu?
O da olur. Tamam sıkıntı.
D'yi alıyorlar bizimkiler.
Öldüm.
Ben doğmuyorum artık. Ya da A'ya desteğe mi gitsek?
We have lost objective Apples.
Hadi son hamlemiz bu olsun.
Bitti bitti kanka ya. Bitti bitti.
Adam oyun başından beri o tankla oynuyor ya. Sıkılmadı da herif amına.
Yaktım ibneyi.
Öldüm amık. Eh yeter. Ben çıktım abi.
Tamam.
Gözlerim ağrıdı artık yeter amına koyayım.
Götüm ağrıdı.